Merhabalar, Yarının Kısa Tarihi kitabımız. Kadim tarım toplumlarında tüm ölümlerin yaklaşık %15'i insanlar arasındaki şiddetten kaynaklanırken, 20. yüzyılda ölümlerin sadece %5'inin, 21. yüzyılda ise küresel çaptaki ölümlerin sadece %1'inin nedeni şiddetti. 2012'de tüm dünyada ölen 56 milyon insandan yalnızca 620 bini şiddet yüzünden hayatını kaybetti. 800 bin kişi intihar ederken 1,5 milyonu da şeker hastalığından yitirdi yaşamını. Artık şeker baruttan daha tehlikeli. Eğer ki mutluluğu geçici hazlar olarak tanımlar ve daha fazlasını deneyimlemeyi arzularsam, bitip tükenmeyecek bir arayışa girmekten başka çarem olmayacaktır. Onlara eriştiğim anda da kolayca yok olacaklardır. Geçmiş hazların sadece anıları beni tatmin etmeyeceğine göre sürekli yeniden başlamam gerekecektir. Bu arayışla yıllar boyu devam etsem de sürdürülebilir kazanımlara asla ulaşamayacağım gibi daha fazla haz arzuladıkça daha stresli ve doyumsuz olmam kaçınılmazdır. İnsanlar gerçek mutluluğa erişmek için haz arayışlarını hızlandırmamalı, aksine yavaşlatmalıdır. Ruhların varlığı evrim teorisiyle açıklanamaz. Evrim değişim demektir. Haliyle sonsuz varlıklar yaratma meziyetinden yoksundur. Evrimsel açıdan bakıldığında insanın özüne en yakın şey olan DNA'mız bir sonsuzluk makamı olmaktan çok bir mutasyon ve değişim aracıdır. Ruhlarını terk etmektense evrim teorisini reddeden büyük bir çoğunluğu korkutan da budur işte. Nesiller boyu yaygın olarak sürdürülmüş hümanist uygulama olan günlük tutmak bugün pek çok insana son derece anlamsız görünüyor. İnsan kimsenin okuyamayacağı bir şeyi neden yazar? Artık sloganımız değişti. Bir şey deneyimliyorsanız kaydedin, bir şey kaydettiyseniz yükleyin, bir şey yüklediyseniz paylaşın. Dataist devrim birkaç yüzyıl sonra değilse bile önümüzdeki 70-80 yıl içinde gerçekleşebilir. Sonuçta hümanist devrim de bir gecede gerçekleşmedi. İnsanlar bu kadar çok veriyle baş edemeyince sahip olduğu otoriteyi serbest piyasaya, kitlelerin ortak aklına ve dışsal algoritmalara bıraktı. Geçmişte sansür bilginin akışını engelleyerek işliyordu. 21. yüzyıldaysa insanları gereksiz veriye boğarak işliyor. Dikkatimizi neye odaklayacağımızı bilmiyor ve zamanımızın çoğunu tali konuları araştırarak ve tartışarak geçiriyoruz. Kadim zamanlarda güç sahibi olmak, veriye erişim yetisine sahip olmak demekti. Bugünse güç, neyi görmezden geleceğini bilmek demek. Kaotik dünyamızda olup biten tüm bu olayları göz önünde bulundurarak aynı soruyu bir kez daha sormalıyız. Dikkatimizi neye odaklayacağız? 2033'te insanlar %99 ihtimalle telepazarlama ve sigortacılık işlerini algoritmalara kaptıracak. Aynı durum hakemlerin %98'inin, kasiyerlerin %97'sinin, şeflerin %96'sının, garsonların ve avukat asistanlarının %94'ünün, tur rehberlerinin %91'inin, fırıncıların ve otobüs sürücülerinin %89'unun, inşaat işçilerinin %88'inin, veteriner yardımcılarının %86'sının, güvenlik görevlilerinin %84'ünün, denizcilerin %83'ünün, arşivcilerin %76'sının, marangozların %78'inin, can kurtaranların %67'sinin ve daha birçoklarının başına gelecek. Bazı güvende mesleklerde olacak tabii. Bilgisayar algoritmaların 2033 itibarıyla arkeologların yerine geçme ihtimali yalnızca %0.7. Çünkü çok kar getirmeyen bu iş çok karmaşık konularda yetkinlik ve örüntüleri tanıma becerisi gerektiriyor. Bu yüzden şirketler ya da hükümetlerin önümüzdeki 20 yılda arkeolojiyi makineleştirme ihtimali çok düşük. Terör büyük bir züccaciye dükkanını dağıtmaya niyetli bir sineğe benzer. Sinek güçsüzdür. Tek başına bir fincanı bile hareket ettiremez. Bu yüzden kendine bir boğa bulur. Kulağına girer ve vızıldamaya başlar. Boğa korku ve öfkeyle çıldırıp dükkanı alt üst eder. 2010'da tüm dünyada obezite ve obeziteye bağlı hastalıklar toplamda 3 milyon insanın ölümüne neden olurken terör 7697 kişinin canına mal olmuştur. Sıradan bir ABD vatandaşı ya da Avrupalı için Coca-Cola, El-Kaide'den çok daha ciddi bir tehdit. Evet, yazarımız Hayvanlardan Tanrılara Sapiens kitabının da yazarı. Onun da videosu var kanalda. Şimdi o kitapta insanlığın geçmişten günümüze kadar nasıl değişip geliştiğini anlatmıştı. Bu kitapta ise mevzu gelecek. İnsanın hedefleri nasıl gelişip değişiyor? Bu hedefler peşinde insan neye dönüşecek? İnsan olmanın yeni tanımı bir nevi. Yokluk, hastalık, savaş gibi dertler genelde bitti. Ama tabii ki de çok fakir olanlar, çok aciz olanlar hala var. Ama yani altta kalanlara da ne yapayım diyor yazar. İşte bundan sonra insanın daha uzun yaşaması, daha genç kalması, daha mutlu olması ve daha yüce olmasının vakti geldi diyor. Tabi yapay zeka olsun ya da işte teknolojik gelişmeler olsun bu dediklerini örneklendirerek açıklıyor. Geleceğin dinini dataizm olarak görüyor yazar. Kendisinin dine yaklaşımı malum zaten. Dataizm yani veri dini, yani insanın inisiyatifinin yerini algoritmalar, veriler, analizler alacak diyor. İşte bu akıp giden curcunada özgür iradesi var mıdır insanın, yoksa önümüze ne gelirse onu mu yaşıyoruz ve bu gelişmeler ışığında insanın anlam anlayışı ne? Var mı insanın bir anlamı? İşte bunları anlatırken kitabımız hayatın zirvesi her şeyin tadına bakmaktır diyen hümanistlik, vicdan, inanç ya da düşünce özgürlüğü olan liberallikle başlıyor, dataizmle bitiyor. Biterken de belki aklımızda en çok kalan sorular. Organizmalar birer algoritmadan, yaşam da veri işlemeden mi ibarettir? Zeka mı daha değerlidir yoksa bilinç mi? Bilinci olmayan ama yüksek zekalı algoritmalar bizi bizden daha iyi bilecek duruma geldiğinde toplum, siyaset ve gündelik hayat ne olacak? Neye benzeyecek? Şimdi bu kitapta diğerine göre belgesel tadı daha az. Yani felsefe ve sorgulama daha fazla. Ama hiçbir şeyi dayatmıyor. İlla ki her görüş sahibi gibi tarafını belli ediyor ama yani sana da işte hadi oradan be diyecek o alanı bırakıyor. Ha belki işte komünizmdi, hümanizmdi, liberalizm, kapitalizm o insanın zihinsel Evrimini anlatırken bunları biraz fazla duyuyoruz, biraz fazla üstünde duruyoruz diyebiliriz ama çok da sıkmıyor yani. Değişik sorguladığımız, mavi hap mı kırmızı hap mı diye sorduğumuz, bu gidişatın, bu gelişmelerin iyi mi kötü mü olduğunu bilemediğimiz ama el mahkumda ayak uydurmak zorunda olduğumuzu hissettiren güzel bir kitaptı. Herkese iyi okumalar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.